Şimdi kadim olan neyden faydalandığınız önemli. Kadim olan felsefe prensiplerinden, mantıktan, matematikten, astronomiden, coğrafyadan, bunun ürünleri olan doğa kanunlarından faydalanıyorsanız o zaman tabii ışık tutuyor. Ama kadim olan sizi metafiziğin, spiritüelliğin sahasına götürüyorsa o zaman onun günün metafizik, dini, spiritüel inançlarıyla çeliştiği ölçüde sıkıntı yarattığını görüyorsunuz. Ama bilimsel olan, akla, gözleme, doğa kanunlarına dayalı olan eskimiyor tabii. Yani yer çekimi yer çekimi, onda bir sıkıntı yok. Şöyle, gelecek tahayyüllerinde Harari'nin söylediği güzel bir şey var. Ee, en büyük eksik, e, biz hala Homo sapiens'in işte uzay gemisine binip e, uzaya açılacağını falan düşünüyoruz ama elimizdeki e, giderek daha da artan bilimsel veri gösteriyor ki e, bunun böyle olması biraz zor. Çünkü Homo sapiens'in dünya şartlarında e, evrilmiş e, bedensel varlığı e, yıldızlar arası yolculuk için uygun değil. Bunun anlamı bizden başka bir şey evrilecek, o gidecek yıldızlara. Her neyse o, o gidecek. Yani e, tabii ama biz homo, yerde, yeryüzünde yaşayan Homo sapiens e, türünün üyeleri olarak bunu e, deyim yerindeyse kendimize yediremiyoruz. Yani biz gideceğiz falan ama yani büyük ihtimalle biz gitmeyeceğiz. Hegemonya teorisi çerçevesinde Asimov'u okursanız e, çok e, keyifli bir e, okumadır. Zira tam da işte e, emperyal güçlerin ya da hegemonik güçlerin e, yükselişi, olgunlaşması, çöküşü, e, alternatiflerinin ortaya çıkması, e, hatta şeyde net bir biçimde e, işte birinci İmparatorluk, Katır, birinci vakıf şeyinde, üçgeninde net bir biçimde pek çok uzun dönemli hegemonik modelde gördüğünüz işte hegemon, meydan okuyucu ve ikinci, bir sonraki hegemon üçgenini net bir biçimde görebiliyorsunuz. Çok da eğlencelidir, çok güzeldir. Asimov'un tabii bu sosyal bilimlerden beslenen yanının yazarlığına getirdiği zenginliktir.
Psikotarihin e, insanı ikna eden yanı e, aslında sofistikasyonundan kaynaklanıyor. Psikotarih mesela şeyde e, e, Çöl Gezegeni Dune'u okuduğunuz zaman Frank Herbert'ın e, orada da şeyle karşılaşırsınız işte kehanetlerle. Ama onlar metafiziktir. E, psikotarih sadece metafizik olmamakla kalmaz. Bir de e, gerçek bilimsel teorilere özgü bir takım e, limitleri vardır. Mesela e, incelenen grup sayısal olarak daraldıkça, bireye doğru küçüldükçe psikotarihin tahmin yeteneği giderek daha da azalır. Birey sonuçta öngörülemezdir. Ne öngörülebilir? Büyük kitleler öngörülebilir ve kitle büyüdükçe öngörülebilirliği de artar psikotarihteki. Bu tabii e, gerçek e, bilimsel, sosyal bilimlerde de bizim sık sık kullandığımız e, teorilere benzerliği nedeniyle bir aşinalık e, gösteriyor e, insanlar açısından ve daha ikna edici olmasını sağlıyor. Katır orada tabii yani çok tipik bir biçimde e, öngörülemez e, istisnai bireyin bir temsilcisi. İşte bunun tarihte pek çok örneği var. İskender'den Sezar'a, Napolyon'a, işte Hitler'e e, çeşitli e, başarılı ve başarısız versiyonları var bu istisnai bireyin. E, özelliği de şey, çıktığı zaman bir doğa kuvveti, o önünde duramıyorsunuz. Ama işte tekrarı yok. Katırda biliyorsunuz kısırdır. E, tekrarı yoktur. E, öngörülemez. Çıkar, duman eder, ezer geçer. Cengiz Han'ın, İskender'in, Napolyon'un, Hitler'in yaptığı gibi e, yıkar, yakar e, ama e, tekrarı olmadığı, istisnai olduğu için e, uzun vadede akışı e, değiştiremez. Secret Foundation daha e, ilginç. O benim anladığım kadarıyla Asimov'da ezoterik topluluklara referans veren bir e, örgütlenme. İşte Rönesans döneminde e, ortaya çıkan e, Fedeli de Amore, işte bu şeyler e, aydınlanma döneminde pek çok ortaya çıkan e, ezoterik örgütler e, gibi bir örgüt. E, bu bağlamda e, olayların gidişatı üzerinde ciddi bir e, etkisi var. Çünkü e, sistemik bir düşünce birikimi ve e, içinde bulunan insanlara kazandırdığı yetkinleştirme söz konusu. Yani o e, işte biz, biz akıl okuyorlar, düşünce telepatiyle haberleşiyorlar falan. Bu tabii çok ciddi bir şey. E, ama nihai olarak e, Asimov'da şeyi de görürsünüz. E, belirleyici olan o psikotarihin öngördüğü kitlelerin büyük, ağır, geniş hareketleridir. Onların önünde kimse duramaz. Onlar sonuçta nereye gideceklerse oraya giderler. İkinci vakıf gibi ezoterik örgütlenmelerin de onlar üzerinde böyle çok küçük sağa sola şeyleri olabilir ancak.
E, kaydırmaları olabilir. Onun ötesinde o bir şeydir, tektonik bir harekettir ve kimse onun önünde duramaz zaten. Asimov'un da kendi sınırları var. O sınır da bizim e, bilim kurgu edebiyatında hep gördüğümüz sınır insan merkezlilik. Yani Asimov'un da nihai olarak e, bütün yazını Homo sapiens merkezlidir. Ve Homo sapiens'i dünyanın var, hatta evrenin, hatta galaksinin e, şeyine koyar, merkezine koyar. Anlatabiliyor muyum? E, nihai belirleyici Homo sapiens'tir ama bu doğal bir şey. Yani Asimov da sonuçta yirminci yüzyılın bir yazarıdır. E, olgun modernitenin bir e, yazarıdır. Bu çok doğal. Yani e, ancak e, Asimov'un çağının çok ilerisinde olmasının ve e, bize e, bugün bile e, önemli ölçüde hitap etmesinin nedeni e, yapay zeka ile ilgili olarak ilk defa e, sistematik bir e, düşünceyi e, popüler kültür çerçevesi içerisinde ortaya atmış olmasıdır. İşte bu meşhur üç robot yasası e, ile e, üç robot yasasını da hatta tamamlar. E, dördüncü bir yasayla e, kurtarıcı da Giskard tamamlar hatırlarsanız. E, neydi adı hatırlamıyorum yasanın. Buluruz onu. E, toplumun iyiliği. Yani bireyin iyiliğinin üstünde bir toplum iyiliği. Ama orada da gene bir Asimov'a özgü o şeylikler bunlar, zarafetler. Nasıl psikotarih bireyi öngörülemez e, görüyorsa, robotun gözünden de bireyin güvenliği, emniyeti kolaylıkla tespit edilebilir bir şeydir. Dolayısıyla üç robot yasasını kolaylıkla uygulayabilir. Ancak toplumun iyiliğinin ne olacağını öngöremez. Öngöremediği için de Giskard e, şey yapar, e, kilitlenir. Çünkü dünyanın, dünya gezegeninin kabuğunun yavaş yavaş e, radyoaktif bir şeye, tepkimeye girmesine neden olacak bir sabotajın gerçekleşmesine izin verir kitabın sonunda. Niye izin verdin diye sorunca Daniel şey der, işte bu sayede dünyaya hapsolmuş olan e, arzcılar şeye açılacak, galaksiye açılacak ve bu insanlığın iyiliği için olması gereken bir şey. E peki niye kilitleniyorsun şu anda? Çünkü bilmiyorum gerçekten ölüp olup olmayacağını. O da tabii şeye özgü bir inceliktir, Asimov'a özgü bir inceliktir.
Şöyle, her ikisi için de henüz değil demek lazım önce. E, Singularity ile aramızda e, çok e, çetrefilli bir plurality var. E, o plurality'yi nasıl geçeceğimiz e, konusunda e, öncelikle kafa yormak lazım. Geçeceğimiz derken geçebilecek miyiz, o da var. Yani sonuçta bizi e, kainatı kaplayan bir bilincin e, oluşturduğu bir e, şeyden evvel, tanrısal bir e, singularity'den, e, teklikten önce e, bekleyen son derecede Harari'nin tabiriyle antik Yunan tarzı bir e, plurality söz konusu. Yani birden fazla bilinç merkezi olacak ama o bilinç merkezleri Homo sapiens'ten çok daha üstün olacak gibi görünüyor. Bu tabii öncelikle üzerinde durmamız gereken aşama. Onu bir aşalım. Ondan sonra hani zaten o spekülasyonu biz yapmayacağız büyük ihtimalle. Singularity'yi o aşamanın sonucu olan ya da o aşamanın ürünü olan e, varlık, akıllı varlık, e, dikkatinizi çekiyorsa canlı demiyorum, varlık her neyse, her nelerse e, onlar o spekülasyonu yapacaklar ve büyük e, ihtimalle de bizim yaptığımızın çok üstünde bir düzeyde bir spekülasyon olacak. O biz büyük ihtimalle o spekülasyonu e, tanık olsak anlamazdık.